Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mahmut. Oğlumla bugün çok güzel gezeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugün o robotu öldüreceğim. Oğluma sataşmış çünkü. Şimdi o robotu arıyorum. Alo, robot mu? He, robot. Gel lan buraya, seni öldüreceğim.
Du du du.
Oğlum sen kimi öldürüyorsun lan?
Du du du.
Seni burada gebertirim ha.
Du du du.
Savaş başlasın o zaman.
Du du du.
Dut. Du du dut. Du du dut. Du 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 dut. Du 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 du. Du du. Du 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 du. Du du. Du du. Du du. Du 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 du. Savaş başlasın bebeğim. Çok güçlü bir savaş. Şu an ayıcık Momo şeyi robotu dövüyor. Evet, robot dayak yedi. Du du du. Du du du. Du du. Du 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 du. Du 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 du. Du du. Du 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 du. Oğlum nasılsın? Oğlum nasılsın?
Ne başlayıp oturuyorsun?
Aa, üstüne oturuyormuşum.
<laughs>
Dur bakayım. Tamam oğlum, iyi misin?
Baba.
Öldürdün beni baba. Öldürdün, ölüyordum az kalsın ya.
Baba baba.
Lan oğlum ne öldürmesi? Daha önce robot Jake'i öldürdüm lan. Nasıl baba? Oğlum bildiğin öldürdüm lan. Tamam ya. Yapacak bir şey yok. Adam öldü artık. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı.
Uaa, du du du. Robotun intikamı yakında sinemalarda. Du du du. İntikam alacağım.